Selahattin Kocaaslan kardeşimiz Eyüp Sultan'dan. Selahattin, bizi duyuyor musunuz? Selamünaleyküm.
Evet hocam, duyuyoruz.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor Eyüp Sultan'da Ramazan?
Aleykümselam.
Nasıl gelmiş oraya?
Hamdolsun hocam. Ayların sultanı Ramazan, şehirlerin sultanı İstanbul ve İstanbul'un buram buram maneviyat, buram buram Ramazan kokan diyarı Eyüp Sultan'dayız.
Evet.
Eyüp Sultan her zamankinden daha coşkulu, daha kalabalık ve burada inşallah sohbet edeceğiz. Sizler için de sorular alacağız. Ziyaretçilerimizle hasbihal edeceğiz.
Burada tabii şimdi akşama da saatler kaldı. Oraya gelenler iftarını nerede yapacaklar? İftar hazırlığı, lokantalara mı gidiyorlar, sofralar mı var?
Hocam, lokantalarda hazırlıklar var. Yanı sıra avlunun hemen arka kısmında böyle genişçe bir yine sofralar açılmış. Hakikaten burada Eyüp Sultan'ın manevi sofrasında da inşallah ziyaretçiler en güzel bir şekilde iftarlarını açacaklar. Bir gönül sofrası kuruluyor burada. Biz o sofralara misafir olacağız.
Kardeşlerimize buradan selam gönderiyoruz. Hayırlı Ramazanlar diyoruz onlara, ailelerine. İnşallah Rabbim bereket getirsin, huzur getirsin.
Çok teşekkür ederiz. Hocam müsaadenizle ben hemen şimdi burada bir teyzemiz var. Bilmiyorum nereden geldi. Hemen kendisini tanıyalım. Ellerinizden öpüyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Ablacığım hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Ben Sarıyer Tarabya üstü.
Evet, tanıyalım sizi.
Fahriye Coşkun kendim.
Fahriye ablacığım.
Buyurun.
Nasıl geçti Ramazan'ın ilk günü?
Vallahi inşallah iyi geçer. Hepsine de kutluyorum. Herkese, İslam milletimize hepsine hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Oo.
Niye bu saatte ilk iftarı Eyüp'te açıyorsun?
Şöyle geldik dedik ilk günü de vurgulayalım bir de ziyaret edelim Eyüp'ümüzü.
Evet.
Onun için geldik.
Evet, peki.
Sağ ol.
Allah kabul etsin şimdiden.
Amin amin sağ olun. Teşekkür ederim.
Şöyle devam edelim, devam edelim. Siz de böyle çocuklarınızla beraber gelmişsiniz. Eyüp Sultan'da onlar da buranın manevi havasını soluklasınlar.
Evet, Ramazan ayının aynen öyle.
Böyle Ramazan, iftar telaşı, heyecanı, coşkusunu yaşasınlar diye tanıyalım sizi.
Kesinlikle. Hakan Yılmaz ben. Başakşehir'den geliyorum.
Nereden?
Başakşehir'den.
Başakşehir'den geliyorsunuz.
Evet. Aslen Yozgatlıyım.
Çok güzel.
Çocuklarımla, eşimle beraber burada Ramazan'ın ilk gününde buranın manevi havasına teneffüs etmeye geldik.
Evet.
İnşallah. Rabbim hayırlısıyla bir ay boyunca, bunu inşallah 12 aya yaymayı nasip eder hepimize ama Yani Ramazan'ı hayırlısıyla geçirmeyi tüm Müslüman alemine.
İnşallah. İnşallah. Bugün hocam programın girişine çok güzel bir dua etti. Mustafa Karataş hocam, Allah dedi hepimize ağız tadıyla huzurlu bir Ramazan geçirmeyi, idrak etmeyi nasip etsin. Biz Ramazan geldi diye seviniyoruz. Çünkü biliyoruz ki Ramazan-ı Şerif'in geldiğine sevinirsek inşallah bu bedene Rabbimiz cehennemi haram kılar.
İnşallah
Öyle bir hadis-i şerif var.
İmkansız.
Siz diyor, her kim Ramazan geldi diye sevinirse Allah ona cehennem ateşini haram kılar. Teşekkür ediyoruz. Teyzeciğim, siz Ramazan-ı Şerif geldi diye çok sevindiniz mi? Ne yaptınız?
Ben Nevşehir'e tatile gitmiştim.
Evet.
Özellikle bunu yalnız koymamak için geldim buraya.
Ya.
Allah bunun mutluluğunu herkese yaşatmak nasip etsin. Bu benim bir gün önümü kesmişti.
Amin.
Sizin de kessin inşallah.
Hayırdır inşallah. Allah Allah.
Evet, çok büyük bir muhterem bir Allah'ın dostu bu.
Evet.
Allah bunun yanında herkese geçirmeyi nasip etsin. Özellikle uçakla bugün geldim.
Evet.
Yarın gideceğim.
Peki. Şimdi tabii Mustafa Karataş hocam da stüdyodan dinliyor bizi.
Çok selamlar sunuyorum.
Var mı hocama sormak istediğin sorunuz ilerleyen dakikalarda inşallah cevaplandırır.
Hocam sizi çok seviyoruz. Allah'ın selamet üzerinize olsun. Yolunuz açık olsun. Allah'la görüşün inşallah hocam.
Peki. Teşekkür ederiz. Şöyle siz böyle sizi alalım.
Mübarek olsun.
Gelin böyle, gelin gelin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Abicim tanıyalım sizi. Nereden geliyorsun?
Benim adım Servet Aslaner. Amasya Merzifon'dan geliyorum.
Amasya Merzifonlusun.
Evet.
Şehzadeler diyarıdır Amasya.
Şehzadeler Diyarı'ndan geliyorum.
Elması meşhurdur.
Evet, elması meşhur, keşkeği meşhur, daha birçok meşhurları var.
Eyvallah.
Ben bu bir tevafuk, bir tesadüf oldu. Manevi dinamiklerimizin en yoğun olduğu, bizi biz kılan, bizi üstün kılan, bizi daha büyük kılan manevi dinamiklerimizin harman olduğu şu diyarda, şu akşamda bulunmak büyük bir tesadüf sonucu.
Evet.
Ve ben çok mutluyum ki Kanal D'de ve Mustafa her daim takip ettiğimiz Mustafa Karataş hocamın müptelasıyız.
Ne güzel. Mustafa Karataş hocamı izliyor musunuz?
Onun verdiği irşat, onun verdiği aydınlık bizlerin yoluna ışık oluyor. Kendilerine bu konuda gayret ve daha büyük hizmetler niyaz ederiz.
Evet.
Bu vesileyle alemi İslam'ın akan kanının, kanayan yaralarının durmasını niyaz ederiz Cenab-ı Hak'tan.
Amin. Amin. Amin.
Bu güzelliklerin sadece 12 ayda değil, 12 ayın bir ayında değil, hemen her ayında olması bu ülkeyi ve bu cemiyeti, bu dünyayı, yani alemi İslam'ı daha güçlü kılacaktır inanıyorum.
Evet. İnşallah. Ne güzel dualar ettiniz.
Amin cümlemize.
Güzel abim.
Efendim buyurun.
Çoluk çocukla mı buradasın?
Buradayız ailecek bu güzel dostum.
İftarı nerede açacaksın?
İftarı burada açacağız.
Burada açacaksınız.
Güzel kardeşimizin misafiriyiz.
Yani şimdi 17 saattir oruçluyuz ama Rabbim bunun sabrını veriyor.
Evet. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Fakat şu da bir gerçek. Hakikaten Eyüp Sultan Hazretleri'nin manevi gölgesinde, manevi ikliminde bir gönül sofrası da açılıyor
Evet. Evet. Kesinlikle.
Bırakma
burada.
Evet efendim.
İnşallah o sofrada hep beraber,
işte.
Biz girerken etkinlikleri gördük.
değil mi? İftarımızı açacağız.
O kadar hoş bir manzara ki bana daha ziyade ashab dönemini hatırlatan güzelliklere şahit olduk.
Evet. Ya ne güzel.
Beni bahtiyar kıldı. Herkesin görmesini isterim efendim.
Biliyorsun Eyüp Sultan Hazretleri de Resulullah Efendimiz'e 8 ay ev sahipliği yapmış.
Onlardan birisi zaten. Evet efendim. Evet efendim.
Onun ya Halit, Yüce Hak seni muazzez, mükerrem, muhterem kılsın dünyada ve ukbada duası muhatap olmuş böyle bir büyük sahabi.
Evet. Evet. Evet efendim. Evet.
Peki tekrar teşekkür ediyoruz.
82 yaşında İstanbul'u İslam'a kazandırmak için gelmiş bir büyük sahabi.
Evet bak ne güzel. İsim neydi bir daha bir?
Servet Aslaner efendim.
Servet abi çok güzel hatırlattı. Ebu Ayyub el-Ensari radıyallahu anh 80 küsür yaşında İstanbul'un fethi için ta o kutsal topraklardan, mübarek diyarlardan buralara gelmiş ve İstanbul'un fethine, Peygamber Efendimiz'in müjdesine nail olabilmek hedefiyle yola çıkmış ve artık son nefesini vereceği demlerde demiş ki beraberindeki askerlere, benim demiş şehit olduğum takdirde ya da son nefesimi verdiğim zaman cesedimi gidebildiğiniz en uzak noktaya gömün ve böylelikle bir hedef göstermiş.
Son nefesini.
Ablacığım siz de hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Beylikdüzü'nden geliyorum.
Beylikdüzü'ne o kadar uzak yolu bu sıcakta ne diyet ettiniz?
Ama ben böyle Ramazan'ın birinci günü gelirim hep.
Evet, adet mi edindiniz bunu?
Adet edindim evet. Çok huzur buluyorum ben burada.
Ne oluyor? Ramazan'ın ilk günü Eyüp Sultan Hazretleri'nin huzurunda iftar açmak sizin için ne demek? Ne ifade ediyor?
Vallahi hiç anlatılmayacak duygular içerisinde oluyorum. Çok böyle keyif veriyor, huzur veriyor gerçekten.
Evet. Nerelisiniz? Memleket neresi?
Benim annem Suriye, Arap, babam Urfa öyle.
Azerbaycan. Ya sizin oralara, o diyarlara çok dua ediyoruz.
Evet, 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 amin.
Çok dua etmemiz lazım.
Evet, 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 evet.
Suriye ölsün, Mısır olsun. Değil mi? Dualara çok ihtiyaç var. Var mı Mustafa Karataş hocama bir sorunuz var mı?
Çok güzel aydınlatıyor. Ona teşekkürler ediyoruz. Gerçekten mükemmel bir insan. Her zaman onu dinliyorum ben.
Değil.
Çok, tabii ki çok, çok teşekkür
İstifade ediyorsunuz. Peki.
Genelde ölümü anlatsın söyle.
ediyorum.
Buyur ablacığım.
Ölümü çok anlatsın halkımıza inşallah.
Tefekkür mevte ihtiyacımız var. Ölüm hatırlamaya ihtiyacımız var.
Evet, evet, çok ihtiyacımız var.
Sağ olun.
Ölümü çok anlat.
Gelin bakalım. Gel abi. Gel gel gel. Ne soracaksın ablacığım gel.
Hocaya. Ya ben çok istiyorum böyle kapanmak ama yapamıyorum böyle.
Bir hocama dönerek, hocama dönerek ne diyorsun?
Namaz kılıyorum. Namaz kılıyorum beş vakit, Kur'an okuyorum ama bir türlü kapanamıyorum. Böyle sıkıntılar basıyor beni. Yani kapanamıyorum. Evet, evet.
Kapatanlar mı basıyor?
Başımı
Gel sana
İnşallah hocam dua da eder.
kapatamıyorum.
başört alayım, bir kapatayım, bir daha açmayacaksın.
<laughs> İnşallah.
Gel.
Evet güzel abim.
Gel.
Merhabalar.
Sen iyi spor yapıyorsun galiba.
Çok az.
He? Ama bayağı iyi spor yapmış.
Çok az. Bu özel...
Ben senin gibi yapsam sana benzerdim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Maşallahım var.
Bu özel Ramazan'ın özel gününde burada iftarımızı açmak için bulunuyoruz.
Evet.
Sizin yaptığınız Avcılar'da.
Öyle nereden geliyorsunuz? Avcılar'dan.
Özel programınızda izliyoruz. Mustafa Karataş hocamı zevkle dinliyoruz, takip ediyoruz.
Takip ediyorsun. Valla güzel abim. İsim neydi?
Mesut ben. Mesut Özel.
Mesut Bey dostum. Eğri oturup doğru konuşalım.
Aslen Afyonkarahisarlıyım. Hı hı.
Afyonkarahisarlısın.
Evet.
Afyon'un kaymağı meşhurdur.
Çok selam söylüyorum aileme, anneme.
Bugün zorlandın mı? Sen boş ver onu bunu da.
Evet.
Zorlandın mı? Susadın mı? Bugün nasıl geçti Ramazan'ın ilk günü?
Hayır aslında hiç zorlanmadım.
Evet.
Ramazan biliyorsunuz Yüce Allah dayanma gücü veriyor.
Ya aynen.
Tüm oruç tutanların bu arada ibadet edenlerin oruçlarını kabul etsin, ibadetlerini kabul etsin diye dua ediyorum Yüce Allah'a.
Amin.
Sizi de çok tebrik ediyorum bu özel programdan dolayı.
Çok teşekkür ederim.
Tüm inananların İslam aleminde Ramazan ayını kutluyorum.
Peki.
Allah kabul etsin diyorum.
Çok teşekkürler. Son olarak ablacığım arkadan mahzun mahzun bakıyorsun. Gel böyle, gel böyle güzel ablam benim. Gel böyle, gel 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 gel. Ablacığım ismin nedir? Şöyle kameraya bakalım.
Ayşe Yeni.
Ayşe abla nereden?
Ben Aydın'dan geliyorum.
Aydın'dan geliyorsun.
Evet.
Yeni mi geldin Aydın'dan?
Dün geldim.
Dün gel. Niye geldin Aydın'dan? Orada açsaydın iftarı. Ramazan'ı orada idrak etseydin. Ne oldu?
Burayı çok istiyorduk.
He.
Yeğenim vardı, onun yanı gezmeye geldik.
He.
O da bizi buraya getirdi. Çok istiyorduk buraya.
Çok iyi yaptın. Daha önce gelmiş miydin hiç?
Hiç gelmemiştik.
İlk defa geldin.
İstanbul'a hiç gelmemiştik.
Allah Allah. Senin için o zaman adeta Kabe-i Muazzama'yı
Evet.
Yani bundan sonra
görmek gibi bir heyecan.
Evet, evet.
görüşürüz.
Orayı gördüm.
Biliyorsun Kabe-i Muazzama'yı ilk gördüğünde yapılan dualar makbuldür.
Evet, evet.
İnşallah burada yapılan dualar da hakikaten makbuldür.
İnşallah, inşallah.
İcabet edilen dualardır. Çok dua edin.
İnşallah.
Bize de dua edin ama.
İnşallah.
Olur mu?
Hepimize de. İnşallah.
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 İnşallah. Hadi son bir röportaj daha yapalım.
Allah kabul etsin.
Gel ablacığım, gel sen de söyleyeceksin.
Aldı. Ben Aydın'dan geldim.
Lütfen çıkarma.
Çok istiyordum buraya kaç senedir. Oğluma söylemiştim.
Nice.
Oğlum getirdi bugün.
Evet.
Çok memnunum. Allah razı olsun ondan. Hocama da şeyler
Görüşürüz.
Var mı hocama soru var mı?
Ramazan yok.
Bundan sonra görüşürüz.
Onun programı çok seviyoruz.
Muhabbet kapısında izliyorsun.
Evet, evet. Her pazartesi izliyoruz.
Peki. Biraz da çocuklarla konuşalım mı? Son olarak artık çocuklar gelin bakayım böyle sizi aramıza alalım. Gelin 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 gelin. Gel şöyle gel. Şimdi nereden çocuklar?
Abi.
Nereden? Bir konuşun bakalım.
Esenyurt'tan abi.
He?
Esenyurt, Mardin.
Esenyurt. Mardin'de misin?
Şatırı Rosti.
Hepiniz Mardinli misiniz? Sen nerelisin?
Ben de Mardin.
Peki.
Abim ben Kayseri.
Tekne orucu tutan var mı aranızda?
Evet, ben oruç tutmadım.
Yavaş. Bir dakika.
Akşama kalkamadım abi.
Bir dakika. Sen bugün oruç tuttun mu? Niyetlendin mi?
Ben tutacaktım da abi uyanamadım.
He. O canın sağ olsun. Sen niyetli misin? Bir dakika, bu saate kadar tuttun mu?
Tuttum.
Hocam, hocam, hocam bu küçük ablamız ismin neydi?
Sümeyye.
Sümeyye oruç tutmuş hocam bu saate kadar. Vallahi Sümeyye'yi tebrik ediyoruz. Canı gönülden maşallah diyoruz. Sümeyye bize dua et. Çok dua et, tamam mı? Senin duan makbuldür, hem de oruçlusun. Peki efendim. Ebu Ayyub El Ensari Hazretleri'nin iki cihan güneşi sevgili peygamberimize mihmandarlık yapmış olan, İstanbul'un da manevi kumandanı olan bu büyük sahabinin huzurunda gördüğünüz gibi ayrı bir muhabbet sofrası kurulmuş. Hocamın çok sık ifade ettiği gibi burada farklı muhabbet kapıları açılıyor.
Biz Tevfik Sada arabalar.
Gönül sofraları kuruluyor. Haliyle 17 saatlik bir orucun ardından zaman zaman konuşmakta güçlük çekiyor olabiliriz.
2.
Ama gerçekten buradaki heyecan, buradaki huzur, buradaki sevinç, buradaki coşku her şeye değer, her şeye bedel. Ramazan İstanbul'da, İstanbul'da ise Eyüp Sultan'da yaşanırmış. Çünkü Ramazan'ın kalbi tam da burada atarmış. O yüzden Eyüp Sultan Hazretleri'nden gönül dolusu selamlar, sevgiler ve en kalbi dualar gönderiyoruz. Tüm bu değerli izleyenlerimizle, ziyaretçilerimizle birlikte.
Evet, biz de çok teşekkür ediyoruz Selahattin Kocaaslan'a. Yine bağlantılarımız sürecek. Değişik bir yerlerden inşallah kendisiyle görüşeceğiz. Orada namaz
Namaz.